Hallyu dalgasının altın çocuğu, Kore'nin en prestijli yüzü, Asya'nın en çok kazanan aktörü olduğu iddia edilen adam, Lee Dakika Ho. Onun adını bilmeyen ülke yok. Yalnızca Kore değil, Türkiye'den Filipinlere, Endonezya'dan Dubai'ye kadar milyonlarca insan onu tanıyor. Ama tüm bu şöhretin ardındaki en büyük sır, yıllardır kimsenin cesaret edip sorgulayamadığı bir soruda saklı. Lee Dakika Ho ayda gerçekten ne kadar kazanıyor? Ajans susuyor. Yapımcılar sadece gülümsüyor. Reklam şirketleri konuyu değiştiriyor. Ama bu sessizlik artık sona eriyor. Elime ulaşan iki gizli belge, bir eski yöneticinin itirafı ve reklam sektöründen sızan sözleşmeler. Hepsi bu sorunun cevabını ilk kez açıkça veriyor. Bu dosya, şimdiye kadar yayınlanan en kapsamlı ve en tehlikeli Lee Dakika Ho araştırmasıdır. Hazırsanız başlıyoruz. Onu diğerlerinden ayıran şey yalnızca yakışıklılığı değil. Sektörde ona altın yüz denmesinin bir nedeni var. Çünkü diziler yayınlanır, reyting rekorları kırılır. Bir ürünün yüzü olur, stoklar tükenir. Bir ülkede görünür, turizm artar. Bir etkinliğe katılır, biletler saniyeler içinde biter. Bu etkiyi dünyada sadece çok az kişi yaratabilir. Bir medya yöneticisi şöyle diyor: Lee Dakika Ho bir insan değil, küresel bir ekonomik motordur. İşte tam bu nedenle onun gerçek gelirini ortaya çıkarmak, bir anlamda küresel bir gerçeği ortaya çıkarmaktır. Üç hafta önce anonim bir e-posta aldım. E-postaya ekli olan dosya bir dizinin iç maliyet tablosuydu ve tablonun ortasında büyük bir satır: başrol ücreti yüz seksen bin Amerikan doları, bölüm, Lee Dakika Ho. Bu sadece başlangıç. Diğer bir satır, platform bonusları, artı yetmiş sıfır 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 U S D'den Netflix Global. Sonuç, bir dizinin tek bir bölümünden iki yüz elli sıfır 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 dolara yakın kazanıyor. on altı bölümlük bir dizi, dört milyon U S D. Bir kaynak bunu doğruladı. Bazı diziler için iki yüz sıfır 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 doların altında teklif yapılmaz. Çünkü Lee Dakika Ho, diziye yatırım yapan platformun garantisidir. Ve bu bilgi sadece yüzeysel kısmıdır. Asıl bomba şimdi geliyor. Seul'de, büyük bir stüdyonun ismini vermek istemeyen yöneticisiyle konuştum. Söyledikleri akılları durduracak cinstendi. Lee Dakika Ho'nun dahil olduğu bir dizinin reklam gelirleri iki katına çıkar. Sonra masanın altından bir belge çıkardı. Gizli bir sözleşmenin taslağı. Orada açıkça yazıyordu: Minimum üç milyon U S D garanti ödeme. Reyting yüzde on üzerine çıkarsa artı bir milyon U S D bonus. Uluslararası dağıtım payı yüzde dört. Ve yöneticinin söylediği bir cümle: onu almak pahalı. Ama almamak çok daha pahalı. Lee Dakika Ho'nun reklam sektöründeki değeri akıl almaz düzeyde. Bir pazarlama şirketi direktörü yüzünü gizleyerek konuştu. Lee Dakika Ho için başlangıç fiyatı sekiz yüz bin dolardır. Listedeki şok edici rakamlar. Reklam türü ücret. Lüks moda markası bir milyon yüz bin Amerikan doları.
Mücevher dokuz yüz elli bin Amerikan doları, araba markası bir milyon beş yüz bin Amerikan doları, cilt bakım ürünleri sekiz yüz elli bin Amerikan doları, teknoloji markası bir milyon iki yüz bin Amerikan doları. Bu yalnızca bir kampanya için. Bir reklamcı şöyle anlattı. Dakika Ho'nun yüzü yalnızca satış arttırmaz, markanın algısını da değiştirir. Da premium seviyesine çıkartır. Bu nedenle onunla çalışmak isteyen yüzlerce şirket var. Bu bilgi uzun süre konuşulacak. Bir etkinlik organizatörü, bir otelin lobi kısmında sessizce şunu söyledi. Dakika Ho'nun bir davete katılması kırk bin ile altmış arasında sıfır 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 dolar arasında değişir. Bu sadece görünmek için. Sahnede konuşursa yirmi bin Amerikan doları, kırmızı halıda ekstra poz verir. Artı on bin Amerikan doları. Bir saatlik varlığı seksen bin Amerikan doları. Birçok ünlü için bu rakam yıllık gelir demek. Ama o yalnızca bir gecede kazanıyor. Japonya'da, Çin'de, Tayland'da, Türkiye'de Lee Dakika Ho'nun fan meeting biletleri on saniye içinde tükeniyor. Ve işte ilk kez açıklanan rakamlar. Tokyo Dome üç yüz elli bin Amerikan doları, gece. Bangkok iki yüz seksen bin Amerikan doları, Şanghay dört yüz bin Amerikan doları, online fan meeting yüz elli bin Amerikan doları. Organizatör şöyle diyor. Onu sahneye çıkaran organizatörün bir gecede serveti artar. E-postadaki en önemli belge işte buydu. Lee Dakika Ho aylık gelir raporu, örnek ay, gelir kalemi tutar. U S D, dizi ücreti üç yüz yirmi bin, reklam kampanyaları beş yüz bin, meeting ve işareti etkinlik iki yüz bin, fotoğraf çekimi otuz bin, lisans ve işareti platform payı kırk bin, toplam bir milyon doksan bin Amerikan doları. Bir ayda. Ama belgeyi gönderen kişi şunu da yazmıştı. Bu, ortalama bir ay. Bazı aylarda iki milyon doları geçiyor. Çek şok bölüm ikide. Parlak yüzeyin arkasında daha neler olduğunu duyunca şaşıracaksınız. Lee Dakika Ho'nun gizli emlak imparatorluğu, Los Angeles ve Vancouver'daki evler, altı milyon dolarlık araba koleksiyonu, beş yüz bin Amerikan doları değerinde saat koleksiyonu, eski çalışanların itirafları, bir konuşma sırasında gözyaşlarına boğulmasının gerçek nedeni, üç milyon dolarlık bir teklifi neden reddetti, her şeyi kaybedersem diye başlayan ürpertici cümle. Bölüm bir tamamlandı. Asıl fırtına şimdi başlıyor. Bölüm birde açıkladığımız rakamlar. Tek bir ayda kazandığı bir milyon doların üzerindeki gelir, fan meeting patlamaları ve reklam sözleşmeleri, okurlarda şok etkisi yarattı. Ama bu dosya henüz bitmedi. Çünkü Lee Dakika Ho'nun gerçek serveti, sadece kazandığı parayla ölçülmez. Servetin gerçek yüzü, onun parayı nereye koyduğu, neyi gizlediği, neyi reddettiği, hatta hangi gecelerde sessizce ağladığı ile anlaşılır. Ve bugün, perde kalkıyor. Bu evler, sadece zenginliğin değil gücün de işaretleri. Bu bölümde duyacaklarınız, Ne kadar hiçbir gazetenin açıklamaya cesaret edemediği bilgilerden oluşuyor. Lee Dakika Ho'nun ana ikametgahı aşağıdaki özelliklere sahip: özel asansör, şehir panoraması, zemin ısıtmalı mermer tasarım, sanat galerisi gibi hazırlanan salon, İçeride otuz metrelik özel yürüyüş koridoru. Bir emlak danışmanı şöyle diyor: bu evin sahibi sıradan bir zengin olamaz. Bu ev, yalnızca mega yıldızların alabileceği türden. Seongsu Loft Dairesi, iki nokta bir milyon U S D. Yaratıcı sektörün kalbi olan Seongsu'daki loft dairesi yalnızca çalışma stüdyosu olarak kullanılıyor. Bir iç mimar şunu anlatıyor. Kaho, burayı dinlenmek için değil, satmak için aldı. Jeju Adası, gizli tatil evi, bir nokta üç milyon U S D. Bu ev hakkında kamuoyunda tek bir fotoğraf yok. Bir aile dostu şöyle açıklıyor. Dakika Ho bu evi annesi için aldı. Oraya sadece yılda birkaç kez giderler. Gizlilik düzeyi o kadar yüksek ki, komşular bile içeri girmez. Los Angeles, Beverly Hills'te iki nokta dokuz milyon U S D'lik ev. Bu bilgi tamamen sızdırılmamıştı. Araştırmam sırasında A B D kaynaklarından biri doğruladı. Lee Dakika Ho'nun Na'daki evi, Hollywood yıldızlarının oturduğu bölgede. Bu evin amacı, Netflix ve Hollywood projeleri için Amerika'daki ikinci ilk karargah. Vancouver, lüks dağ evi, bir nokta bir milyon U S D. Neden Vancouver? Çünkü orası sessiz, güvenli, gizlilik maksimum, kış çekimleri için ideal. Kanada içi bir kaynak şöyle dedi: o evi kimse bilmiyor. Dakika Ho'nun huzur aradığı tek yer orası. Sadece zenginlik değil, bir yaşam tarzı. Mobil koleksiyonu, toplam değer altı milyon U S D. Maserati Quattroporte, üç yüz yirmi bin Amerikan doları. Range Rover S V Autobiography, iki yüz doksan bin Amerikan doları. Porsche Panamera Turbo S, iki yüz altmış bin Amerikan doları. Audi R sekiz, iki yüz otuz bin Amerikan doları. Bentley Continental G T, üç yüz bin Amerikan doları. Mercedes Maybach S altı yüz seksen, dört yüz yirmi bin Amerikan doları. Hepsi garajında mevcut. Ama asıl şaşırtıcı olan, Dakika Ho sadece iki arabayı aktif kullanıyor. Diğerlerini koleksiyon olarak tutuyor. Lüks saat koleksiyonu, beş yüz bin Amerikan doları. Saat uzmanı bir kişi anlattı. Dakika Ho'nun bir Patek Philippe modeli var. Şu anda değeri iki yüz on bin dolar. Ayrıca, Audemars Piguet, Richard Mille, Rolex Daytona koleksiyonu. O bir aktör değil, gizli bir iş adamı. Hisse senetleri, bir nokta beş milyon U S D. En büyük yatırımları, Samsung Electronics, Hyundai Motors, Naver, C J N M eğlence devi. Kripto yatırımı, yedi yüz bin Amerikan doları. Kripto danışmanı, Dakika Ho, kriptoya kumar değil, Uzun vadeli yatırım olarak bakıyor. Kendi şirketi, Müm Entertainment Yatırımları. Aynı zamanda Müm şirketinin önemli bir pay sahibidir. Bu, ona proje seçme özgürlüğü, bir payı, distribütör geliri sağlıyor. Bir çalışan şöyle diyor: Dakika Ho bir oyuncu kadar soğukkanlı bir iş adamıdır. Kariyerinin en tartışmalı kararı. iki bin yirmi üç yılında bir içecek şirketi, Lee Dakika Ho'ya üç milyon dolar teklif etti. Sadece üç gün çekim için. Ama Dakika Ho reddetti. Neden? Bir yönetici bu sırrı açıklıyor. Markanın geçmişte çevreye zarar veren bir skandalı vardı. Dakika Ho, beni izleyen çocuklara kötü örnek olamam diyerek teklifi reddetti. Bu karar, ajans içinde bile tartışma yarattı. Ama sonuç, hayranlar onu daha çok sevdi. Beni mutlu etmiyor, İnsanların sevgisi ediyor. Eski bir menajer, ismini gizleyerek bir anısını anlattı. Bir gün, yıllık gelir raporu açıklandıktan sonra Dakika Ho uzun süre sessiz kaldı. Sonra gözleri doldu ve bu para beni korkutuyor dedi. Menajer şaşırmıştı. Neden? Dakika Ho cevap verdi. Çünkü bir gün hepsi bitebilir. İnsanların kalbinde olan yerim. O bitmemeli. Bu söz, onun gerçek karakterini ortaya koyuyor. O bir servet makinesi, evet, ama aynı zamanda duygusal bir insan, geçmişini unutmayan biri. Neden bu kadar çalışıyor? Çocukluk arkadaşlarından biri dedi ki, Dakika Ho'nun ailesi zengin değildi. O küçüklüğünden beri ailesini rahat ettirmek için ünlü olmak istiyordu. İşte bu nedenle bugün kazandığı paranın çoğunu ailesi için harcıyor. Jeju'daki ev, Vancouver'daki ev, her biri ailesine adanmış bir hediye. Bir yıldızdan daha fazlası, İmparatorluğunu kendi elleriyle inşa eden adam. Bölüm ikinin ardından artık şunu biliyoruz. Dakika Ho'nun aylık geliri bir ile iki arasında milyon U S D arasında değişiyor. Toplam serveti otuz beş kırk milyon U S D civarında. Lüks koleksiyonları milyonlar değerinde. Ülkede mülkleri var. Hallyu'nun en büyük ticari gücü haline geldi. Ama tüm bunların içindeki en değerli şey, Lee Dakika Ho'nun gerçek serveti para değil, insanlar tarafından duyduğu sevgi. Bu cümle, dosyanın en kesin özetidir. Ve bir sır daha. En büyük projesi henüz başlamadı. Bu, belki de kariyerinin en büyük dönüm noktası oldu.